Herkese selam. Bugün ormancı Y S S yapmaya çalışacağım. Takım da mükemmel pikledi. Hanabi aldı. E, Dora'mız var. San var. Bir tek tankımız iyi. İnşallah o da. Hemen bu yengeci almamız lazım. Çarpı attım, aldım hemen. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Çok iyi. San da ölecek şimdi. Yok, ölmedi. San kill almış. Evet, öldü. Yukarıda durumlar. Bir yukarıya gidelim. Ultiyi attım ama ölmeyecek. Ben bir base atayım.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Düşman katledildi.
Güzel. Lance öldü. Mid'in farmını almam lazım bir tur hemen. Sonra hemen buff'lara dönmem lazım. Şu an bir tarafı düşürmemiz lazım hemen. Redimizi aldık. Silvana'nın canı az aslında. Kuleye girer mi? Gir, girebilir. Adama Angela girdi bir de ya.
Bir düşmanı katlettin.
Angela hemen hızlandı. Saf mı? Yok. Hız almış. O. Lance burada. Güzel doşladım onu. Ama o hala burada.
Burada oyalanmayacağım. Kendi bafa şu yengeci de alalım. Güzel, bende kaldı. Biz ilk ne bekleme süresi olur.
Arkadaşın katledildi. İyi oyundu.
Yukarıya bir şeyler oluyor. Bakalım. Ulti'de dokuz saniye var. Bruno oynayacak oraya.
Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi.
Güzel. Çok güzel oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm, Bruno'yu da aldık orada. Henüz ölmedik. İlk umutsuzluğu alacağım. Kaplumbağa duruyor aslında. Kaplumbağayı alabiliriz. Çarpı atmayacağım. Silvana ile San, ona bir gitmem lazım. Güzel. Silvana'yı da aldık buradan. Bu kuleyi alalım hemen. Al al kuleyi al. Güzel. Bu kuleyi aldık. Yukarıda bir şeyler oluyor. Haylos'u güzel. Lance'deydi. Oo. Lance çok kötü oynadı. Tamam. Silvana da geldi. Ona da oynayabiliriz. Oo, çok vurdu. Yok, kaplumbağayı alamayacağız bu canla. Mid'e gitmem lazım. Base atacağım ama Bruno mid açabilir. Gene de açıldı, mid'i tutamadım.
Bana lazım olan şu an kaplumbağa ama onu da alamıyoruz bir türlü. Evet, kaplumbağadalar. Ulti attım ama hadi. Ya abi önce atlasan. Neyse ya. Görmedim ki ben canım ne kadar olduğunu. Bir turda yukarıya oynayalım. Neredeler hiç görüş yok. Aynen Hylos burada. Hadi Silvana'nın şeyinden çıkamıyorum ki ne abi. <clears throat> Hmm. <laughs> San Lance'yi alamadı. Yukarıdan bir kulemiz daha gidiyor. Gitti. Yani Eudora midde durması gerekirken A D C'nin yanında durdu. Biz de mid'i de tutmak zorunda kaldık. Gank pek gelemedik. Güzel Lance'yi aldım ama Bruno kaçtı oradan. Ben red almam lazım bir tur. Oo, Silvana. Çıkamıyorum ya. Lan dibimdesiniz, bakmıyorsunuz ya. Yani Eudora mükemmelsin ya. Yani sen yapması gerekeni yapıyor. Bir tane daha A D C'miz var. Mükemmel oynuyor o da.
Oyun uzadı yani. Neredeler bilmiyorum. Bruno bir de duvar rüzgar almış. Güzel, Silvana'yı aldılar. Lord'a mı giriyor? Bruno tek başına. Bizim çalmamız yok mu Lord'a hemen? Güzel abi, Lord'u aldık. Maç bitmeyebilir ama Lord sağdan gidecek. Bizim de midden soldan açmamız lazım. Ama red buff'ı almam lazım önce. Hadi ama çıkmıyor. Lord'u hemen erittiler. Bruno'ya vurdum bir tane. Geliyor hepsi. Ha, kuleye girmem lazım. Yok, yetişemez. <coughs> Takım bu şekilde abi. Global Team. Aldım onu. Ya Bruno çok kaşınıyor ya. Yedi deniz mi önerdik biz? Hayır, onu almayacağım. Bunu çıkacağım. Şu parçayı satalım.
Güzel. Hanabi ikisini aldı. Diğer ikisine görüşünü verdim onlara. Hanabi onu da aldı. Güzel. Şimdi bir tane kanat alacağım. Al bunu da sen al. Hepsi üzerimize geldi. Dört kişi ya. Abi sen ne yapıyorsun ya? Oh, oh. Abi geri çıksana, ne yapıyorsun ya? Sen öldü aynen. Global çünkü. <clears throat>
Lord yakında dirilecek. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz
Bir tane vurdum Bruno'ya. Hadi. Red de malda kaldı. Bu Lord'la bitirebiliriz aynen.
Lord'a saldır.
Çarpı güzel attık abi burada.
İkide iki.
Killer de Hanabi'de kaldı. Kanat da bitti. Güzel abi.
Bruno yukarıda, Sun'ı alabilir. Hadi çok kötü atladım ben de ya. Silvana'yı görme. Anam.
Takım arkadaşın katledildi.
Bruno kastı ya baya.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet doğru. Maç bitebilir mi? Bitmez herhalde.
Üst kuleniz saldırı altında.
Atamadım. Hadi. Güzel, onu aldım. Silvana'ya da vurdum bir tane. Sağ olasın. Son anda Angela ulti attı. Onunla bir kalkanı geldi. Ya ayakkabıyı da satsam mı bilmiyorum.
Düşman kana doymuyor.
Ayakkabıyı satıp bir tane de Athena alıyorum.
Düşman ikide iki attı. Oyundu.
Maç uzadı bayağı. iki A D C'miz var ama böyle. Sun ve Dora var bir de. Abicim ne yapıyorsunuz buradan, oyun bitecek ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yani her yere de yetişemiyoruz. Hayırlı olsun. Geliyor.
Yakında dirilecek.
Lord'a girecekler muhtemelen. Bizimkiler Lord'un yanında bekliyor. Ben de geliyorum. Hemen dövüş için ultiyi de attım. Güzel, Lord'u aldık. Kazasız belasız. Silvana güzel, bu sefer ultiyi bana atmadı. Öldü. Üstten minyon geliyor. Bakmazsak oyun biter. Süper minyon. Gene Lord'a gitmeye başladılar. Gir abi oraya gir. Lord'u bırakma. Lord'u aldılar ama. Güzel. Bırakma ya, bunu salma. Güzel, bu da ölecek. Oyun biter büyük ihtimalle. Silvana atladı, sattı. Bruno. Bruno ölmedi. Hemen ultiyi de attım, öldü. Güzel. Uzun bir maç oldu. Gene de kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Yani bu takıma rağmen kazandık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şöyle bir hasarımıza da bakalım. M V P biz de gene. Kendinize çok iyi bakın.